Kupamızı alacağız.
Şenol abi bak müşteriyi bile getirdik.
Ne?
Meraklı ama o da kuşçu.
Aa, tamam hemen gönder benim o tarafa doğru.
O da, o da kuşçu.
Evet. Bizim kupamız da burada arkadaşlar. Yok, bu benim değil. Bu benim değil, pardon. Evet. Burada benim kupam.
Oo canavar, bunlar senin canavarlar değil mi? Geleceğin kuşçuları geliyor başkan.
Evet.
Evet. Emin Baba.
Geleceğin kuşçuları. Ramazan selamlar.
Aleykümselam. Bunlar geleceğin kuşçuları herhalde. Bunları da çekelim. Evet abim, seni de tanıyalım. <laughs>
Halil Akyol.
Memnun oldum abi. Ya da Emin abi de bizim hakemlerden yine. Kral baksana. Burada tabii olmazsa olmazımız Şenol Başkanımız var.
Evet.
Şenol abi, ne diyorsun bu konu hakkında?
Abi işin sonuna geldik işte. En güzel şekilde ödül törenimizi yapacağız. Bu işi noktalayacağız. Ondan sonra Ahmet arkadaşımıza işi devredeceğiz. Onun da her türlü yanında olacağız. Bu işi en güzel şekilde e, gelecek nesile devam ettireceğiz.
Allah razı olsun başkanım. Başkanım, önümüzdeki sezon şey düşünüyorum. Buradaki bütün kupaların benim olmasını.
Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs>
Seneye ben de çok kuş uçurup inşallah bu kupalardan ben de kazanmak istiyorum.
Ben bilmem.
İnşallah herkes, herkes kazansın. Ama bu işi öyle kazanacağım diye de yok. Emek veren kazanır. Emek vermeyen hiçbir şey kazanamaz arkadaşlar. Emek, emek, emek.
Marka olayı derken Uğur, marka olayı derken marka olayını ne yapacaklar diye. Marka yine aynı.
Marka aynı abi, devam. T G F markası, T G F markası tektir.
Marka T G F.
Sadece T G F yarışında kabuldür. Diğer markalar bizde geçerli değildir.
Evet arkadaşlar, T G F yarışı resmi olduğu için, resmi bir kurum olduğu için yani aynen öyle.
Evet. Başka markaları kabul etmiyoruz.
Tamamen resmi bir kurum.
Evet.
Zaten burada kuruculardan var.
Türkiye Güvercin Federasyon Başkanı Mustafa Eroğlu.
Federasyon eski başkanı.
sekiz sene federasyon başkanlığı, dört sene yardımcılığı, iki sene on bir ülkenin federasyon başkanlar başkan ya-, ya-, yaptım.
Maşallah.
Ondan sonra şu anda da Fahri Başkanım, Denetleme Kurulu Başkanıyım. Türkiye Güvercin Federasyonu Türkiye'deki tek resmi federasyondur. Öbür federasyonların hiçbir federasyon değildir. Hepsi arkadaşımız, kardeşimizdir. Biz kimseyi rencide etmek için de söylemiyoruz.
Buyursunlar, gelsinler, başkan olsunlar, yardımcı olsunlar, yönetici olsunlar, yarışın başına geçsinler. Bizim öyle bir dertten şeyimiz yok. Nasıl Türkiye Futbol Federasyonu tekse, Türkiye Güreş Federasyonu tekse, Türkiye Golf Federasyonu tekse, Türkiye Güvercin Federasyonu da tektir. Direkt İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Bakanlar Kurulu kararıyla açılır, Bakanlar Kurulu kararıyla kapanır. Bizden sonraki nesillere hayırlı uğurlu olsun. Marka konusuna da şöyle kısaca değineyim.
Teşekkürler başkanım.
Resmi olan Türkiye Güvercin Federasyonu markasından T G F amblemini çıkarttık. Bütün organizasyon olan arkadaşlara da teklifte bulunduk. Dedik ki ayağındaki marka T R olsun. Bir kuşta altı tane ayak yok, iki tane ayak var. T R olan marka her bütün yarışlara geçerli olsun. Hangi organizasyon hangi markayı sattıysa karını kendi organizasyonuna ve kendi yarışçılarına, hakemlerine dağıtsın. Bundan daha doğal, bundan daha güzel bir şey var mı? Ama şimdi öbür türlü ayağına kuşun isim markası takmayla bilmem neyle buradan hepimiz alo deriz.
Bence süper.
Sen yüz tane bastırırsın isim markası. O bastırır yüz tane, o biri bastırır. Ayrıca de onunla alakalı da bir tane şey söyleyeyim, bir örnek vereyim. Dünyada bir tane ayağında marka olan, resmi marka olan kuş bir milyon dolara satıldı. Aynı kuşun ayağından markayı çıkarttığın zaman o resmi markayı kuş on beş T L etmez. Burada Türkiye'den yurt dışına, dünyanın her yerine bir kuşu getireceksen dünya bir tek resmi markayı tanır. Öbür markaların hiçbir geçerliği yoktur.
Aynen öyle.
Bütün kuşbaz arkadaşlarıma, bütün bu işe gönül vermiş arkadaşlarıma sevgiler, saygılar. Bizim kimseyle derdimiz yok. Kişiler gelip geçici, makamlar kalıcı. Devlet devamlı on sekiz yaşında. Hayırlı günler.
Teşekkürler başkanım. Teşekkürler. Evet Bayram abi.
Yok, benim söyleyecek bir şeyim yok.
Seni bırakmam.
Yine geldik, geldik buraya.
Konuş nasıl yok ya?
E, bütün bir sezon boyunca hakem görevimizi yaptık.
<laughs> Çok kararmışsın ama ha.
Abi işte sağa sola gidiyoruz, kuş puanlıyoruz, güzel işler yapmaya çalışıyoruz.
İşte bak, ben şimdi saygı duruşuyla başlayacağız. Tamam. İstiklal Marşı'na geçeceğiz.
Arkadaşların güzel kuşlarını puanlıyoruz.
Merhumların adlarını, merhumların adlarını kimin adına yaptığımızı yarışmayı.
Şimdi kupa törenimiz burada, artık son noktayı koyacağız.
Ondan sonraki yeni dönemdeki yarışmayı kimin adına yapacağımızı.
Evet Emin abi sen de kendini bir tanıt ya. Seni de bir bilsinler ya.
Ondan sonra burada beş numara komisyon başkanlarının birbirine devir teslimi.
Evet, ben T G F hakemlerinden Emin Tünel. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda yarışmacı ve hakem arkadaşlara, tüm yarışçılara başarılar diliyorum.
Değil mi? Böyle bir arada bir şey yapacağız. Buraya şimdi mesela beş numaraya ben diyorum, yani bu
Teşekkürler Emin abi. Güler yüzlü abim
Ben teşekkür ederim.
şunlardan sonra
benim.
Eyvallah, sağ ol.
buraya belediye başkanı çıkardı hitapta bulundu.
<laughs> Evet abiler.
Değil mi? En mantıklısı o.
Bu akşam bildiğiniz üzere canlı yayın yok.
Evet. Ama o arada biz bunları böyle
Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abi biz geçtik, ben sabahtan beri buradayım.